Sıkmıyor, baymıyor. Güzel ya.
Abi yok ya, şeyi alamıyorum ben de şeyi. Niye acaba? İlginç. Neyse medium oynayalım.
Seven, six, five, four, three, two, one, go.
Now, the Ultra Rares, the Tough Shells, and finally, the Boundless.
Baharı bekleyen. <laughs>
Unleash our contestants.
Hadi bakalım.
Küçük şerefsiz bu indim. Birebir dövüşmez.
It's a fortune-fueled frenzy and quick
Arkadan iş çevirir.
Son sikti çünkü.
cash. The first team to grab enough cash will win.
Ya bugün dayak yer, yarın gelir bir şey yapmak için, öyle söyleyeyim.
Absolutely, Scotty. Time for our contestants to prove their mettle.
Namus bekçisi.
Tabii. Irz düşmanı. <laughs> O kafa çekti. Az kalsın ölüyordum.
Kafa çekmedi. Kafa çekse ölürdün.
Aynen. Az kalsın ölüyordum valla.
Bana vurdu.
Hah.
Murat. Can basar mısın baba?
Öldüm ama şu an.
Ben de sana basayım.
And there's the spark to ignite this match.
Aa basamıyormuşum.
Our first elimination is bound to turn up the heat.
Şey varmış bende, töret varmış. Adam çıkıyor yukarı.
Peacetime is over, folks.
Karate tur aga çok iyi.
Sektir lan. Sek. Dirsek attım puşta.
Heh.
Eyvallah.
Geldi geldi, bir tane daha geldi.
A tough spot for the Boundless, as they are down to their last contestant.
Patates olduk.
Oğlum Light da şey çok aşağıda oynuyormuş ya.
A knock at the door of Vault one from the Ultra Rares.
Evet.
Light mı aldın sen?
Yok şey Barış. Aşırı aşağıda oynuyor. Barış bence şey kanca alsam daha güzeldi bu arada.
Ya bu haritada tabii iş yapıyor ya. Onu alsaydım keşke.
Bıçakçı. Barış biri seni takip ediyor.
Abi.
Ha bizim adammış tamam.
Tamam, parayı alalım. on bin hem de on bin çıkmış.
Ben daha önce anlanıyorum ben abi.
Şurada. Nasıl?
Adam var lan yukarıda. Barış gel yukarı.
Geliyoruz.
Alas, the Ultra Rares have been wiped out.
Çok iyi.
Adam var.
They are as scarce as hen's teeth now, Scotty.
Onu da aldık. Abi ben bunu alıyorum. Ne yapacağım ben bunu?
Al abi onu al. Bak yukarı götüreceğiz. Onu alıp götüreceğim, atacağım bankaya.
The Ultra Rares are re-entering the arena.
Bak buraya buraya. Gördün mü? Beş altı yazıyor.
Abi ben böyle koşarsam vururlar lan beni.
Bak oraya da atabilirsiniz.
Over there, let's go.
Ben de arkanızdayım.
Ne yapacağız? Sen yap, ben bilmiyorum.
Yatırın.
Charge to cash out B.
Koruyorum ben.
The Boundless are all fired up.
Yeah, işte oluyor.
They started our first cash out.
Şimdi bunu bir koruyacağız.
La adam sandım ha seni.
Goo grenade.
<laughs>
Goo grenade out.
Abi her tarafı kapattık beyler.
Buraya ben bir de töret koyuyorum.
Koy.
Of be, mükemmel oldu.
Ben her tarafı yapıp burada.
Birileri geliyor, geliyor.
Ben buradalar.
Üstten gelecek.
Eridi.
Öldürdüm bıçakla.
Out of nowhere, the Boundless are back with an
Yaktım.
Çok komikti lan.
incredible comeback.
<laughs> Yandan geliyorlar. Koruyun abi.
Baba yanıyoruz. Çok kötü yerde kaldık. Çok kötü yerde kaldık.
Aa, bomba geldi abi ya içeri.
Yanıyoruz, hem bomba hem şey.
I guess they found their boundaries.
Aga be.
İçeride beklememek lazım abi. Bir bombaya patates yani.
Keşke biriniz çıksaydı dışarı.
The Boundless are back on the scene.
They're coming in hot. The Ultra Rares have started their turnaround.
Fantastic steal by the Ultra Rares.
Geliyoruz lan.
This could be bad for the Tough Shells, June. They're on the verge of a full team.
Aa, aa buradalar.
Oha.
Abi mayın attım içeri de patlatamadım ki.
Sending a frag.
Yaktım ipneleri.
Beni de yaktın oğlum.
Bak mayın yerde kaldı.
Onlar attı ya.
Ha çal çal çal. Ama öleceksin.
Alamıyorum, öldüm.
Geldi biri.
Geliyorlar.
Çalıyor yine kardeşim.
Çok kötü kaldık ya.
Oradan gitme.
Maalesef.
Ben son anda döndüm. Böyle bak abi. Gör.
This is exactly what the Ultra Rares needed.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
They pocketed our first cash out.
Hadi be işte bu.
Orayı bırakın ya, gelin şuraya.
Advance to Vault two.
Onu da aldım. Bıçakla katliam yapıyorum gördünüz.
Oğlum orada kapışmayın lan.
Murat Murat Murat.
Hala kapışıyorlar bak ya.
Abi.
Misfortune for the Tough Shells. Team wiped.
İşimiz bitti oğlum orada.
Evet.
Sesini duydum.
Bayağı uzağız abi. Trambolinle geliyoruz.
Confirmed.
The Tough Shells just made their return to the
Adam gördüm.
Enemy, down there.
arena.
Vururum da vurmayacağım.
Murat'la ben aktifiz geliyoruz.
Neredesiniz baba? Ay gayrı bekliyorum
The Ultra Rares
Yakınız sana şu an.
sizi.
burst into action, opening Vault two.
Yok abi bir döndük abi iki tane adam.
Adam var aşağıda. Dikkat et. Her an kapışma başlayabilir.
Bak alıyor adam alıyor.
Alsın baba. Adam geldi. Kim vuruyor lan?
Kim bu gözlerindeki yabancı?
Adamı gördüm.
Aldı, kaçırıyor kaçırıyor.
Here we go. Our upcoming event will surely put the adaptability of our contestants to the
Gördüm.
Peşindeyiz.
test.
Çok iyi.
Düştü.
Ha, kankası var, kankası var. Çok iyi, çok iyi.
Gördüm, düştü. Aldım.
Budur baba.
Contestants will have to look up and look out.
Buraya beyler.
We have meteors coming in.
Ha üstü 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 yer varmış, tamam.
Baba çok kötü yakaladılar beni.
Herkes buraya geliyor şu an. Biraz mayın düşeyim, durun.
Dikkat edin. <laughs>
The Boundless just jump-started a cash out. Complete team wipe for the Ultra Rares.
Too bad, because winning is the true collector's item here.
Abi tek yiyor. Benim karakter direkt ölüyor lan.
Ben spawn atıyorum.
Bu zor ama beyler.
The Ultra Rares are back.
Çok iyi. Şu an bizde bak. Çalıyor çalıyor.
Our contestants continue to play high-stakes dodgeball against the skies above, thanks to our meteor showers event.
Çaldı. Ha orada.
Siktir git lan. Canı full olmasa alırdım onu da.
We've reached the end of this game show event.
Abi yok.
Eyvah eyvah. Helal.
Tough shells are now just a single tough shell, one contestant left.
Ben geliyorum. Hmm, oraya nasıl gideceğiz lan? Var mı burada şey? Baba ben bir yere gidiyorum ama bir dakika.
Benim karakter troll bir de abi.
Abi oraya ben nasıl gideceğim? Ulan oyun senin ben.
A wipeout and a setback for the Ultra Rares.
Çalıyor ya.
Çok erken bak.
The Ultra Rares are respawning. They'll need to make their team wipe the exception rather than the rule.
Çok iyi taktik yaptılar var ya. Ufak olan beni oyalıyor, diğeri de beni vuruyor.
Cash out complete, and the tough shells reap the rewards.
Al, aldı onlar. Öbür vault yerine gidiyorum.
Çok ayrı kalıyoruz ya, dikkat edin.
Evet.
Neredesiniz?
A shiny new vault just spawned, June.
Kanka şuraya gitmemiz
Neredesin
Let's see
lazım dostlar.
herkes?
who gets to it first.
Gidiyorum.
The teams better keep their heads in the game, June. We just reached the midway point.
Murat!
The action is non-stop.
Murat'ı indirdiler.
Yukarıda yukarıda geliyor.
Time in for a treat as the match progresses.
Be.
Kim geliyor?
Mesut. Of. Güzel kestim vallahi. Murat birlikte kaldırayım seni. Hem oraya gidip burayı alabilirsek.
Geliyor bak orada.
Bombayla girelim abi, bombayla.
Enemy spotted! Out there!
Ha.
For opening three.
Abi ya.
Oğlum bu mermiye sokacağım bu mermi. Ne mermisiymiş bu böyle çabucak bitiyor ya.
A crucial moment for the Ultra Rares. One mistake by their last
Sıkar mı o?
Kaldır Barış'ı.
member and they'll get wiped.
Hayır. A K var anasını satayım, iki dakikada bitiyor ya.
Hmm. Ya, bana da aynısı Scar'da oldu. Ya. Hemen dedim bitiyor. Bu ne dedim Scar'a.
Volt'a gidelim.
Approach vault three!
Aldılar ya.
Aldılar abi, çalabiliriz.
Ne oldu lan orada?
Nereye gitti lan o? Beş.
Aha.
Şurada. Yanıma geldi. Önüme düştü. Abi çaldım.
Helal Murat.
Düştü.
Gelin.
Yukarıda var.
Beni koruyun bakın. Gidiyorum. Çalıyorum.
Abi üçüncüyü de kesemem ya.
Not what you wished for?
Yanın lan diyecektim de yakamadım. <laughs> Zehiri atmışız yanlışlıkla. Şu J'den zehiri çıkartalım ya.
Para nereye düştü lan? Abi para nereye düştü ya?
Gerçi başka da yokmuş ki burada.
Making a move for cash out D.
Gerçi bende şey varmış lan, hiç kullanmıyorum. Direkt diriltme varmış.
Lan peşimdeler lan.
Barış nerede? Barış Murat'ı Murat ya da sen gelsene, Barış'a yardım edelim kanka.
Para yatırma yerindeyim.
Barış tek orada.
Arkamızda adam var yani.
Gelirse vururuz. Buradan nasıl yukarı çıkıyor?
Aha burada pusuyor. Allah'ın belası burada pusuyor. Abi öldüm ya. Para yatırım yerinde pusmuş adam çalmak için oğlum.
Abi nerede şey? Abi beni satıyor ya Hojiko.
The Ultra Rares just jump-started a cash out.
Adam içeride iki kişi var.
Baba ben buradan nasıl çıkacağım? Şuradan çıkayım.
Abi taktiğe bak.
Ha, adamı gördüm. Bu da beni gördü büyük ihtimal.
Buraya pusmuşlar. Bıçakladım burasını.
Hmm. Yok bıçak bir yırsek attı.
Ha,
Ne oluyor lan? Rushladım artık.
Can doldurmam lazım.
Abi uçuyorum.
Az siktir. Görmedi beni, görmedi.
Görmedi salak. Öleceksin.
<laughs> Bomba attılar oğlum. Aha.
Hadi
Uh-oh, only one contestant
Barış öldü.
be abi kaç kişi baksana yine.
left for the Boundless.
Bende bir de bıçak var oğlum, silahım yok yani. Troll karakter gibi girmişim oyuna. Katana alacağım lan, katana da güzel.
Orayı bir de zehirlemişler hep ya.
Oğlum dışarıdan nasıl vuruyor lan o?
Şeyden pencereden sıkıyor.
Adamı gördüm. Abi bir de şey koymuş adam ya.
Oğlum ne saçma bir kalkandı lan.
Normal ya. Kalkan koymuş aynen. Ben yeni görüyorum o kalkanı. Barış! Kaç kaç.
Açtım.
Biz de dirileceğiz. Adamlar aldı ya.
Abi onu aldılar zaten de.
Aldılar.
That's the final whistle, and the result is in.
Sonuncu olduk ama bayağı mücadele ettik aslında. Baksana ya, en çok kill bizde neredeyse.
It's lights out in the arena, just as the spotlight
Abi kıl payı kaçırdık iki kere.
Yani, gerçi kill önemli değil de.
swings to our winners. From all of us here at the finals, thanks for watching.
Kıl payı kaçırdık.
Geçmiş olsun.